Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ve güzeller güzeli sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.